Evet, merhaba Mesut Aykuş YouTube kanalının değerli izleyenleri. Şu anda Bolvadin İnci Etli Ekmek Lokantası'ndayız. Tabii malum koronavirüsü günleri ve bu virüs günlerinde lokantalarımız ister istemez daha tedbirli oluyorlar. Hijyenik ve temizliği görüyorsunuz. Evet, bunları tanıtıyorum ki yerel lokantalarımıza değer vermeliyiz değerli dostlar. Özellikle İnci Etli Ekmek'te temizlik ve hijyen güzel. Yani ben kendi yediğim bir yer ve buradan da herhangi bir reklam bedeli almıyorum. Bazı babalar diyor ki diyorlar mı diyorlardır mı? Reklam malı almıyorum. Tamamen kamu spotu olarak hizmet ediyorum. Öğretmenim, paraya ihtiyacım yok. Tamamen kamu hizmetidir. Bakın yapılan alanlar burası. Evet. Biz burada insanlar tükettiği malzemeler burada hijyenik. Her şey güzel. Afiyet olsun. Gelin burada gönül rahatlığıyla fiziksel mesafeyi koruyup güzel bir şekilde yiyebilirsiniz. Afiyet olsun herkese.